İyi günler ilerde anneanne, iyi günler ilerde. Bense yirmi dört saatlik günlerdeyim anneanne. Rüyalarında senin ne kıyamet kopuyor ne de bir gül düşüyor dalından. Sen böyle istersin bilirim, gülümseyerek anneanne. Oysa ne sarışın kızlar göz kırpıyor esmer delikanlılara ne de Orta Doğu bir gül bahçesi. Yine de iyi günler ileride anneanne. Esmerliğimiz kıyamet herkese. Halime bakıp üzülme anneanne. Bir bakarsın dayımla beraber ortak bir iş kurar. Belki bir süpermarket açarız. Ne dersin? Kasada da muzaffer durur. Gülümseyerek yok yok olur. Dandy, popcorn ve kalve çorba satarız. Kahrolsun Amerika deriz sonra. Kahrolsun Fransa için ve Mançurya. Kahrolur biz böyle deyince devri daim düzeniyle dönen dünya. Mançurya da kahrolur. Niye kahrolacaksa? Anneanne, müzmin baş ağrılarım artıyor. İşte yaşamak bu deyip dostlar müttefiklere gülümsediğinde anneanne, ah anneanne, çıkış yok ve bu tereke rahmetli dedemin yüreğinden daha eski bir mesele. Yüreğimiz bölüştürülemez. İyi günler ileride. Sade ekmeği bildiğimiz günler geçmişte ve güzeldi anneanne. Şimdi ekmek dile gelse boğazımızdan geçişine utandığını söylerdi. İyi günler yok, iyi günler yok anneanne. Kıyamet bize, kıyamet bize, kıyamet bize, kıyam et bize. Hüseyin Atlansoy. İyi günler ileride anneanne.